Pekala Raider, ücretsiz bazı üst düzey şampiyonları ellerinde tutmaya hazır mısın? O zaman doğru noktadasın. Raid'in sunduğu en iyi promosyon kodlarını serbest bırakma zamanı. Açıklamadaki her kod ve bağlantı önemli bir ısı yaratacak. Efsaneler, destansılar, gümüş, demleme, mühimmat hepsi sadece birkaç tıklama karşılığında. En çok açığa çıkan kodları kaçırmamak için yakından izle ve yeni bir hesap mı açıyorsun? Birinci günde 2 EFSO ve 1 yığın destansıya sahip olacaksın. Koltuğa yaslan, atıştırmalıklarını hazırla, beğene tıkla ve abone ol. Ve hadi dalışı yapalım. Şimdi olay şu, yeni bir raid hesabı başlatmanın en akıllıca yolu mu? Açıklamadaki bağlantıları kullanmak. Her biri sana iki ücretsiz destansı şampiyon verir ve evet, öğreticiyi bitirmeden önce onları alırsın. En iyi paketleri sıraladım, bu yüzden havana uyanı sen seç. Bağlantı 1. Rektör Drath artı Fayne. PvE için en iyi seçim. Rektör Drath, seçkin bir destek şampiyonu. İyileştirir, müttefikleri peçe içinde korur ve hatta canlandırır. Fayne debufflar, zehirler ve sağlam hasar verir. Eğer konu PvE ise bu ikili senin için. Bağlantı 2. Efsanevi Galek ve Zargala. Galek kendi saldırı gücünü arttıran, kendini hızlandıran bir can azaltma şampiyonudur. Zargala arena ve yakın muharebe için inşa edilmiş bir hasarcıdır. Tüm düşmanlara bir kerede vurur ve savunmalarını düşürür. Bağlantı 3. Tayrel ve Ayna. Mükemmel bir hasar ve hayatta kalma karışımı. Tyrell'in yüksek savunma ve iyi hasar verme gücü var. Süper çok yönlü. Ayna debufflarla ciddi hasar veriyor ve defalarca vuruyor. Bağlantı 4. Işıkyeminli ve Anax. Dayanıklılık ve güç karışımı. Işıkyeminli hala iyi debuff veriyor ve sağlam hasar getiren bir tank. Ayrıca müttefiklerini öldükten sonra canlandır etkisiyle yüceltiyor. Anax en iyi destansı zehir şampiyonlarından biridir. Saldırırken kendini iyileştiriyor ve sağlığı düştükçe yükseltmeler kazanıyor. Peki bu şampiyonları nasıl mı alacaksın? Daha kolay olamazdı. PC'de bağlantıyı tıkla, bilgilerini doldur ve oyunu indir. Mobilde bağlantıya bas, indire dokun ve uygulamayı mağazandan al. Şimdi promosyon kodlarına gelecek olursak. Ama önce işte onları nereye gireceğin. Çok basit. PC ve Android'de sol menüyü aç, promosyon kodları bölümünü bul, aşağıdaki listeden herhangi bir kod gir. iOS'ta QR kodunu tara, Plarium'un web sitesine git, hesap kimliğini ve promosyon kodunu gir. Ödüllerini talep et. Önemli, yeni oyuncular aşağıdaki listeden yalnızca bir promosyon kodu kullanabilir. Mevcut hesaplar yeni başlayan kodlarını kullanamaz. Ancak yeni bir hesap açarsan bonuslar alınabilir oldu bile. Pekala, seni en son şampiyon promosyon kodlarıyla bir araya getireyim. Ve bu fırında çok fazla taze şey var. Ciddi hasar vermek ve kadronda üst düzey saldırganlar istiyorsan bunlar istediğin kodlar. Das Spiel 2024 Liebe. Dahili debufflara sahip sağlam bir çok yönlü hasar vericisi olan Chonoru'yu verir. Demon Slayer.
Düşman kadrolarını en başından beri mahrum eden sert bir cüce olan Kötü Sakal Toli'nin kilidini açar. Takımları silmek senin tarzınsa bu senin adamın. 2GT Newbie 2024. Peçe içinde gizlenirken ekstra hasar veren güçlü bir PvP uzmanı olan Cırlayık Kellan'ı getiriyor. 2GT 24 Knight. Kendi yeteneklerini de sıfırlayan yüksek hasarlı bir şampiyon olan Knight Errant'ın kilidini açar. Monkey King. Sana kendini canlandırabilen, debuff istifleyen ve hatta düşmanları koyunlara dönüştürebilen Sun Wukong'u verir. Evet, koyunlara. Welcome Gift. Geniş bölge saldırıları ve güçlü debuffları sayesinde üst düzey bir şampiyon olan Körük'ü verir. Destek ve debuffer promo kodları. Desert Queen. Efsanevi bir destek kraliçesi olan Tuhanarak'ın kilidini açar. Müttefiklere buff vermek ve düşmanlara debuff vermek onun işleri. 5 Step 2 GGT. En iyi destansı debuffer tanklardan biri olan Delik Deşik Duke'u getiriyor. Hasar emer ve düşmanları kilitli tutar. Tree Hugger. Düşmanları oyalayan ve verdikleri hasarı azaltan efsanevi bir tank olan Yeşil Muhafız Ruark'ı al. Dövüşleri kontrol altına almak için harika. Cooper 10. Mühürlü Giscard'ın kilidini açar. Güçlü savunma ve tur sayacı arttırma becerilerine sahip kaya gibi sağlam bir tank. Luria. Luria 5 yerleşik debuff'la geliyor ancak asıl onu doğru şekilde yükselttiğinde parlıyor. XOXO 25. Bu kod sana 2 destansı şampiyon verir. Fenax hemen senin ve 30. seviyeye ulaştığında da Talia. Ve evet, tonlarca ekstra kaynakta cabası. Birlikte PvP için ölümcül bir kombinasyon yaparlar. Kalabalık kontrolü, ağır hasar ve düşman takımlarını enkaza çevirirler. Kesinlikle kapmaya değer bir kod. Reviver, Rektör Drath'i davet bağlantılarından kaçırdın mı? Sorun yok. Bu kod sana bu iyileştirme, canlandırma destek kraliçesini getiriyor. My Turn, Ateş Şövalyesini düşürmek için en iyi şampiyon olan Alur'u verir. Yetenekleri tur metresini düşük tutmak için mükemmeldir. Mid Game Top. Ekibini pratik olarak serbest bırakan efsanevi bir koruyucu olan Ulu Kalkan Sigmund'un kilidini açar. Support from Mid Game. Büyük bir orta seviye artışı. Kinagashi bir destansı azaltıcı ve seviye atlamaya devam etmek için bir dizi kaynak alırsın. Gear Up. Sana sersemleten, buffları çalan ve takım çapında bir savunma azaltma uygulayan bir destansı olan Ozan Fotbor'u verir. Arena için harika. Özellikle iyileştirici azaltma debuff'la. Zehirliler ve can düşürme şampiyonları için promosyon kodları. Mycelium. Miselyak Rahip Orn güçlü pasif hayatta kalma ve iyi hasar verici bir zehir uzmanıdır. Frog 2GT, Kurbağa Toragi nihai melez. Düşmanları oyalar, onları zehirler ve tüm ekibini canlı tutar. Bir tank, azaltıcı ve koruyucu. Hepsi bir şampiyonda. 2 QL Raid. Luthaya birden fazla debuff ile karmaşık bir şampiyon. Zehir, donma ve hız azaltma. Dövüşleri kilitlemek için harika. Fireburn. Mordecai erken oyun için en iyi HP yakma şampiyonudur. Düşman tur sayaçlarını azaltır ve sağlam hasar verir. Pest Control.
Hoskarul tamamen kontrolle ilgilidir. Müttefiklerini sersemletir ve düşmanları kilitler. Bir koddan alabileceğin en iyi şampiyonlardan biri. Ama aynı zamanda şanslı olanlar için birkaç rastgele promosyon kodum var. İlki geldi. Random Mid Game. Bu sana bir havuzdan rastgele bir şampiyon verir ve dürüst olmak gerekirse hepsi iyi. Ama gerçekten vurgulamak istediğim mücessem. Sona kalan takım olman için hayatta kalmayı arttırıyor da arttırıyor. İster baş düşmanlar, ister arena ya da sefer olsun. Tam anlamıyla her yerde faydalı. Ve işte ikinci rastgele promosyon kodu GG Trandom. Bu daha önce bahsettiğim şampiyonlarla dolu. Bu yüzden evet, oldukça yoğun bir dizilim. Bazı üst ihtimaller Talya, katı saldırı becerilerine ve hatta yerleşik bir karşı saldırıya sahip güçlü bir hasar verici. Ve Baltus Drauglord, kabus gibi bir tank. Düşmanları oyalıyor, önemli debufflar sağlıyor ve bir şampiyon gibi hasar yansıtıyor. Kodunu seç ve hala aktifken onu çılgınca kullan. Ama bekle, hala bedava alabileceğin daha fazla şampiyonun var. Gel sana göstereyim dostum. 7 gün oturum aç ve tam bir zırh seti ve sağlam bir destansı olan şaman alacaksın. Yeni oyuncular için oldukça sağlam bir destek şampiyonu. Müttefikleri hayata döndürüyor ve kritik vuruş şanslarını arttırıyor. Ve 14. güne kadar etrafta dolaşırsan mı? Kertenkele savaşçısı Jizoh senindir. Ama bekle, daha fazlası var. Uzun vadeli giriş ödülleri. Her 30 günde bir yeni bir destansı, hatta efsanevi bir şampiyon, ayrıca bir ton gümüş, enerji ve parçalar elde edersin. Ve en iyi bölüm mü? Her gün giriş yapmak zorunda değilsin. Kaçırdığın günler ilerlemeni sıfırlamaz. Pekala, şimdi büyük ana gelelim. Şu ana kadar ele aldığımız her şeye dayanan tam bir sıralama listesi bırakalım. En alt kademe zayıflıklardan en iyi değere sahip en üst düzey şampiyonlara kadar sıralıyoruz. En nadir şampiyonlar? Evet, altta takılıyorlar. Orada sürpriz yok. Destansılar güç olarak çok farklılık gösterebilmekteler ve bilirsin, sayıca üstünlük güç üstünlüğü demek değildir. Ve efsaneler. Çoğu üstte duran düz canavarlar. Elbette birkaç tane örnek var ama hey, bu geliştiricilerde varsayılan olarak her efsaneviyi efsanevi hissettirmeye çalışmıyorlar. Peki dizilim hakkında ne düşünüyorsun? Her çalışan promosyon kodunu ve senin için en iyi bonus şampiyonları bir araya getirdim. Bir sonraki promosyon kodunu kaçırmamak için bu abone olma düğmesine basıyorsun. Ücretsiz şampiyon bağlantıları için açıklamayı kontrol etmeyi ihmal etme. Bir beğeni bırak ve bana hangi kodu kaptığını yorumlarda yaz. Ve hey, işte kesinlikle bir sonraki kontrol etmek isteyeceğin iki video daha.